Merhabalar ikizler. Acı biberi yersin bak. Acı biber sürerim ağzına. Getireyim acı biber. Yiyecek mi? Aç ağzını. Hadi yiyecek bak, bir de yiyecek. Bir de yiyecek bak. Hadi gıdı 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 yaparım. Gıdı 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 yaparım. Irmak böyle geldi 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 gıdı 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 yapacağım. Ne yapacaksın kaktüsü kızım? Kaktüsün şarjı yok ki kızım. Şarjı bitmiş. Ne? Ne aşkım o? Kürek. Ne güzel gıdı gıdı yapıyorduk, oynuyorduk. Gıdı gıdı oynuyorduk aşkım. Gıdı gıdı oynuyorduk hani. Baba. Kemirgen geldi gene ne? Kemirgen geldi gene. Aa, biberonu varmış benim kızımın, koca kızımın biberon yiyormuş. Biberon yiyormuş. Yat da biberon yat. E e yapalım. Yat e e biberon yapalım. E e e ırmaka. E e e ırmaka. Aa, biberonlar mama yiyormuş ırmak kızım benim. Gıdı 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 gıdı. Bebek mi oldun kızım sen? Ne aşkım, seninki nerede? Yok. Seninki nerede kızım? Yok. Yok mu? Nereye gitmiş? Ceketin altına bak bakalım. Ceketin altına atmışındır belki. E, bebek ırmaka, bebek ırmaka. Karnımı doydu. Süt içeceğiniz mi? Süt ısıttım size ben. Biraz soğusun. Köyden organik süt aldık. İçeceğiz değil mi kızım? Süt içecek misin? Bebek kızım, süt içeceksin mi? Sen de içecek mi sütü Nehir? Süt içeceksin mi? Birazcık soğusun, çok sıcakmış. Çok sıcakmış. Bak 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 bak. Bak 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 cadı kızıma bakın. Biberon yiyor koca kız. Bak, ah, aha bu da gelmiş. Sen de yat kızım, sen de yat. Hadi e e e yapsın benim koca kızlarım. E e e. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Biberonun mu var kızım senin? Yavaş düştün annem. Aa, şimdi de emziğini aldı. Şimdi de emziğini aldı. Bunlar bebek ya, bebek ya. Bunlar koca kız olmamış ki daha bebek bunlar. Bak bak bak. Bak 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 hareketlere bak. Hareketlere bak. <laughs> Ne yapıyor kız? <laughs> Cadı. Ey, dişi kırıldı. Kırıldı, dişi kırıldı.
Hadi bay bay yapın, kapatalım bakalım videomuzu. Bay bay yapın, videomuzu kapatalım. Bay bay. Bir de bir de öpücük atın bakalım. Hadi öpücük atın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Bay bay.